Minik acil dedin. Ne oldu?
Ben demedim. Şehmuz abi dedi. Çocuklar, Şehmuz abi diyor ki bu arkadaşın ismi artık Hulusi değilmiş. Rahmetli Hulusi'ymiş. Bak rahmetli Hulusi, adam ne yiyor?
Ne yiyor?
Senin helvanı yiyor Hulusi.
Ya rahmetli mi? Şaka yapmasın Şehmuz abi ya. Allah gecinden versin minikciğim.
Erkeninden versin diyor Şehmuz abi. Sen yaşamaya hak etmiyormuşsun. Farkında değilmişsin ama bunlar son nefes alışverişlerinmiş.
<laughs> Ya Şehmuz abi öyle konuşmasın ya. Şeytan doldurur minikciğim. Ver istersen ben konuşayım Şehmuz abiyle.
Abi rahmetli Hulusi seninle konuşacakmış. Müsait değilmiş. Şehmuz abi diyor ki gevezelik yapmasın. Onu çok uzun süre bekledim. Artık sabrı kalmamış. Anahtar nerede Hulusi?
Ben de değil ama yerini biliyorum. Biliyorum yerini.
Allah Allah. Nerede bu adam ya?
Hangi adam? Kimi arıyorsun Kerami?
Hulusi bugün uğrayacaktı. Hiç böyle yapmazdı ya.
Ah, ayol hırsız adamın sözüne güven olur mu Kerami? Ha? Ah ah, kaç kere sana bin kere dedim ki o adam bir daha bu eve adım atmayacak dedim değil mi? Sen hala uğrayacaktı diyorsun bana. Kapa o telefonu, kapa.
Arife değişti artık. Eskisi gibi değil o.
Bana bak, yaşlılığına veriyorum ve tekrar ediyorum. Hırsız adamın sözüne güvenilmez.
En yakın dostuma böyle hırsız hırsız deyip durma. Gücüme gidiyor Arife. Hiç böyle yapmazdı ya. Başına bir şey mi geldi acaba çocuğun?
Bak, bak şuna bak ayol. Adam, sen hayatında bir gün olsun benim için endişelendin mi be? Ha?
Arife ben senin için niye endişeleneyim ya? Devamlı karşımda duruyorsun.
Bana anlatma Hulusi. Direkt Şehmuz abiye anlat.
Abilerin abisi. Saygılar abicim. Tamam abicim, hemen sadede geliyorum. Şehmuz abi, ben o gün sana ait olan emaneti aldım. Biliyorsunuz sonra polis beni gözaltına aldı. Direkt sorguya aldılar beni abi.
Bu işi kimlerle beraber yaptın? Anlat.
Ben yalnız çalışırım. Bir sürü iş yaptım ekiple, başarılı olamadım. Ekip ruhu yok bende. Yani ben pas oyuncusu değilim. Alırım topu, basarım çalımı, giderim. Tek tabancayım ben memur bey.
Ne diyorsun lan sen? Hiçbir şey anlamadım.
Çık dışarı sen.
Bak kardeşim, biraz sonra çok önemli bir merasime katılacağım. Onun için ne sen üzül ne de bu elbise buruşsun. Hadi konuş.
Konuşmama hakkına sahibim.
Tabii sahipsin. Sahipsin de şimdi o hakkını kullanmasan iyi olur.
Komiserim, sizi içeriden çağırıyorlar.
Ama olmadı ki bu şimdi. Daha işin başında, en heyecanlı yerinde. Daha misafirimize bir hoş geldin diyemedik. Tamam geliyorum. Bana bak. Ben birazdan döneceğim. Bu arada sen ne kadar dua biliyorsan hepsini tek tek okumaya başla.
Hapisten çıktığım gibi soluğu Kerami amirimin evinde aldım. Şehmuz abi, anahtar dolaptaki üniformanın astarının içinde. Çok yaklaştım. Çok yaklaştım. Aldım alacağım, hissediyorum. Çok yaklaştım.
Anne baba büyük çocuk eş dost kardeş bir yanda. Sen babasın kahramansın durma çalış dört yanda. Koştur koştur gidiyor dünya hayat aynı en sonda. Ertelersen hayalleri görürsün sen rüyanda.
Şehmuz abi sana son bir şans veriyor. Bu akşam 21'e kadar ya anahtarı getirip onu mutlu edermişsiniz ya da o ikinizi çok üzermiş.
İkinizi derken?
Sen ve Kerami amiri.
Ya tamam ben halledeceğim. Siz Kerami amirimi karıştırmayın.
Biz karıştırmadık Hulusi. Sen karıştırdın. Unutma, bu akşam 21'e kadar bu iş bitecek.
Ya niye 21'e kadar minikciğim? Bari gece yarısına kadar olsaydı biraz vakit ver bana.
Sokağa çıkma yasağı var Hulusi. Ceza mı yiyelim? Kanunlara karşı mı gelelim? Devleti karşımıza mı alalım?
Haklısın minikciğim, haklısın. Merak etmeyin. Bu akşam anahtar sizde.
Biz merak etmiyoruz Hulusi. Merak etmesi gereken biri varsa o da sensin.
Amirim, hani beni sorguladığınız sırada bir üniforma vardı üzerinizde. Amma da yakışmıştı size ha. Bir giyseniz onu.
Durup dururken. Allah Allah. Niye giyeyim ya? Ne alakası var?
Ya bir fotoğraf falan çektiririz, paylaşım yaparız, takipçimiz artar. Fena mı olur?
O üniformaya dokundurtmam. Ben o üniformayı yıkadım, kuruttum, ütüledim, paketledim, kaldırdım. Dokunmak, mokunmak yok. İş çıkarmayın benim başıma.
Ya yengeciğim şimdi ara sıra giyse fena mı olur?
Niyeymiş?
Çok yakışıyordu amirime. Hem siz o üniformaya aşık olmadınız mı?
Doğru, evet.
Ama itiraf et Arife. Ha? Yakışıyordu ama değil mi?
Bir zamanlar yakışıyordu, doğru.
Allah Allah, çekmiyor ya. Allah Allah.
Hulusi. Hayırdır, nereye?
Yenge telefon çekmiyor da çeken bir yer arıyorum. Ya bu evin duvarları ne kadar kalın ya.
Allah Allah, gayet güzel çeker burada telefon. Bakayım şuna. Dört çizgi işte, kör müsün?
Ya benim gözler çekmiyor galiba yenge. Hay Allah. Hay Allah.
Ha?